Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel ve şimdi çok güzel olan bir yemek yapacağız. Şuradan tam tam edemiyorsunuz tabii. Yıldızla tabağa baskı yapacağız ve inanılmaz bir şey görünecek. Tabii başarabilirsek. Şimdi geçelim videomuza. İlk öncelikle bir adet Ülker çikolatalı gofreti şöyle küçük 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 şöyle doğruyoruz. Çeyrek Ülker çikolatalı gofret. Siz isterseniz başka bir gofret de kullanabilirsiniz ama biz bunu istedik. Şimdi bunları küçük küçük yapmaya çalışacağız. Ağzımıza yerken Ülker çikolatalı gofret kırıntıları gelsin istiyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir şey. Ben de hiç daha önce denemedim. Sizinle ilk defa deniyoruz. İnşallah güzel olacak. Eğer bu seriyi beğenirseniz devamını da edeceğiz. Belki bizim bu yorumlarımız kapalı olabilir. Mini oynatıcı olduğum için kapalı olabilir benim şeylerim, yorumlarım ama yorumları açık olan videolarımıza gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Şimdi size hotiti ve potitilerden bahsedeceğim. Hotiti sen, evet, abone olan, like atan, like atan o sensin. Abone olan, like atan, yorum yapan, zildirimleri, bildirimleri tüm haliyle açarsan hotiti o sensin. Peki ya potitileri sorarsanız like atmayan, abone olmayan, bildirimleri açmayan, yorum yapmayan geliyor. Şimdi biz buradan yemek videosu çekiyoruz ya, öğreniyor. Gelecek, yapacak evinde, beğenecekler. Aa ne güzelmiş diye. Ama bize hiçbir katkısı bulunmuyor. Biz ise bu videoları kurgulayanlar, çekenler, videoları hazırlayanlar, sizin için burada konuşanlar ise biz ise hotiti potitileriz arkadaşlar. Tamam, şimdi videomuza dönelim. Şimdi böyle Ülker çikolatalı gofretlerimizi buraya koyduk. Şimdi şöyle bunları da küçültebildiğimiz kadar küçülteceğiz. Elimizi bunu yaparken dikkat etmemiz gerekebilir. Ve ortalık birazcık kirlenecektir bu esnada.
O yüzden buna hazırlıklı olun. Ve çok güzel de bir sunum. Bunu isterseniz benim bu anlattığım yöntemi başka kuru yemişlerle de yapabilirsiniz. Mesela şeyle yapabilirsiniz. Yani, evet, Antep fıstığıyla yapabilirsiniz. Yer fıstığıyla yapabilirsiniz. Çok lezzetli olur ama biz şimdilik ayıklanmış çekirdek kullandık. Bu ayıklanmış çekirdeği marketlerde bulabilirsiniz ama biz elimizle ayıkladık. Gerçekten bu video için çok uğraştık. Şimdi bunları bu kadar küçük, bu kadar maksimum küçüklük yeter. Şimdi bunu şöyle hatta elimizde de yapabiliriz azıcık. Daha küçültmek istiyorsanız ama benim için yani çok toz haline de gelmesine gerek yok. Şöyle içine yine aktarıyoruz. Ben bunu siz dökmeden yaparsanız daha güzel olacaktır. Şimdi içine şöyle sürme çikolata aktaracağız. Bizimki az kalmış. Biz dibine alacağız. Dibine alacağız. Şimdi bunu şöyle bırakıyoruz. Belki kıvamını tutturmak için daha fazla devam edebilirim. Devam edebiliriz. O yüzden kapağını kapatmayalım. Şöyle ziyan etmeyelim. Tamamdır. Şimdi geçelim karıştırmaya. Şöyle içine koyuyoruz. Bununla bunu güzelce karıştırıyoruz. Bu arada bunu hiçbir yerden bulamazsınız. Sadece bizim kanalımızda var. Sadece bizim videomuzda var. Bayağı döktüm ben. Siz böyle yapmazsanız çok güzel olur. Bu video birazcık kısa olacağını <laughs> şimdiden söyleyeyim. Şöyle bıçağımızla da sıyıralım. Şöyle daha. Biz bir yanlışlık yaptık. Bizim şurada bir hatamız oldu. Şöyle şunlar şurada kaldı ve içine aktaramadık. Şimdi devam edelim karıştırmaya. Hatta şunu kenara alalım biz. Buradaki şeyimizi şey yapalım. Şimdi tabağımızı alacağız. Diğeri de. Tabağımızı aldık. Bunu şöyle bir kalıba koyacağız.
Tadımını hep beraber yapacağız. Bunun tabaklaması çok eğlenceli. İsterseniz siz bunu farklı mezelerle de yapabilirsiniz. Gerçekten bunu mezeye böyle bir tabaklarsanız gerçekten herkes çok beğenecektir. Şimdiden kalıpla bile çok güzel görünmeye başladı. Şöyle bir tabağımızın kenarına koyacağız bunu. Siz birazcık daha sürme çikolata ekleyebilirsiniz veya siz çikolata eritip koyarsınız diyeceğim ama o da pek etkili olmayacaktır bunda. Tabii bu çok tatlı bir şey olacak. Yani deneyin evde. Herkes, çocuklar, yetişkinler, yaşlı, herkes çok beğenecektir bu tatlıyı. İlk defa deniyoruz. Ama güzel olacağından eminim. Çünkü böyle bir şeyin, bu kadar çok içine çikolata giren bir şeyin güzel olmaması gerçekten imkansız. Evet, koyduk. Şimdi en son çıkartacağız. Şimdi bastırıyoruz ilk önce. Bastırıyoruz. Bastırıyoruz. Tamamdır. Şimdi yanlarına şöyle Pringles'da küçük Pringles kullandık biz. Siz istediğiniz bir patates cipsini kullanabilirsiniz. Bir de şöyle küçük eti gonglardan kullandık. Şöyle elinizi ezip yanına koyabilirsiniz. Hatta azıcık üstüne koyun. Şimdiden. Şimdi tabaklamamız daha bitmedi. Şöyle. Şöyle birazcık daha sürme çikolata alıyoruz. Şöyle üstüne küçük bir süsle, küçük bir tabaklamayla bitiriyoruz yemeğimizi. Hatta şöyle kaşıkla da yapabiliriz. Şöyle tamamdır. Şimdi geldik en büyük ana. Açıyoruz. Bunun böyle duracağından çok eminim ama hala heyecanlıyım. Haydi sayıyoruz. 1, 2 ve 3. Oh, burada bir yanlışlık oldu herhalde. Evet, Evet, şurada küçük bir yanlışlık oldu. Daha çok az kalmış çikolatamız. Etrafından geçiyoruz. Ve bir daha koyduk. Evet. Kalıbımızdan çıktı. Bu çok inanılmaz oldu. Şimdi üstüne son dokunuş olarak ayıcığımızı yatırıyoruz. Kenara süs olarak koyuyoruz. Evet, afiyet olsun. Afiyet olsun. Şöyle göstereyim. Gerçekten sunumuyla harika bir şey. Bunu mezeyle yaparsanız yemeyen kalmayacaktır eminim. Şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.